O olaydan beri bizim evde de başka hiçbir şey konuşulmuyor.
Bilmemek, duymamak en iyisi.
Şemsi'yi de sıkıntılı görüyorum. Aranızda bir sorun yok umarım.
Onunla da aramız hiç iyi değil. Aynı evin içinde iki suçlu gibi yaşamaktan sıkıldım artık. Hatta geçenlerde ayrılmayı bile teklif ettim.
Aman Leman, ayrılınca ne olacak ki? Hem Vural hepten kapanacak içine o zaman.
Onun bizi zerre kadar düşündüğü yok Hilmiye. Umurunda bile değiliz.
Bence yanlış zamanlama. Bu ayrılıktan hiç kimse kazançlı çıkmaz Lemancığım. Bırakıp gitmek çözüm değil. Sonra yaşanacaklara hazır olduğunu sanmıyorum.
Ne bileyim, bir şeyler değişsin istiyorum artık.
Hepimiz aynı şeyi istiyoruz.
Hadi konuyu değiştirelim. Biraz dedikodu yapıp sizi güldüreyim.
Ne oldu?
Münir yeminini bozdu. Yeniden evlenmeye niyetlendi galiba.
Allah aşkına.
Küçük bir oğlan çocuğu gibi sanki. Abla ne giyeyim, abla ne alayım? Biliyorsun benimle her şeyi konuşur.
Ee?
Yılbaşından beri kalbi pır pır.
Meltem'in kuzeni olan kızlı mı?
Evet. Henüz daha ortada doğru dürüst bir şey yok. Ama karısından boşandığından beri ilk defa bu kadar heyecanlı görüyorum onu.
İnşallah. Hadi hayırlısı.
Hayırlısı.
Elinden telefon düşmüyor. Güller, hediyeler. <laughs> Bakalım ne olacak?
Leman?
Kusura bakmayın. Sinirlerim çok bozuk. Sevindiğimi ağlıyorum, üzüldüğümü ağlıyorum işte.
Rahat ol canım. Hepimizin deşarj olmaya ihtiyacı var.
Bu Vural beni mahvetti. Bütün düzenimizi alt üst etti.
Efendim? Ben de bugün telefonlarıma hiç cevap verilmeyecek zannettim. <laughs> Biliyorum, biliyorum. Tamam. Nasıl geçti? Kitap basılıyor mu? Şahane, çok güzel. Çiçekler, evet bu sabah yollamıştım. Beğendin mi? Hoşuna gitti mi? Rica ederim canım. Ya ille bir şey olması gerekmiyor ki. İçimden geldi, yollattım. Evet. Vazgeçmeyeceğim. Bak ne diyeceğim. Hani şu hep ertelediğimiz yemek var ya, onu bu akşam yiyelim mi? Ne dersin? Evet, ben o günden beri aç duruyorum. <laughs> Evet, tamam, güzel. Harika. Kaçta alayım seni Gayeciğim?
7:30 gibi. Tamam, 7:30 gibi evden alırım seni. Güzel. Tamam, rezervasyonumuz var tabii canım. Bir gün yemeğe çıkacağız birlikte diye her akşam rezervasyon yaptırıyorum. <laughs> Tamam, peki hadi. Akşam görüşürüz 7:30'da. Bye bye. Efendim Erdoğan.
Gaye ile yemeğe mi çıkıyorsun?
Evet. Hadi söyle, söyle ne? Hadi söyle, acelem var, kızı bekletmeyeyim. Daha gidip hazırlanacağım.
Saçına da fön çektir bari.
<laughs> Maşa yaptıracağım, maşa.
Aferin Münir be. Ya durdun durdun, turnayı gözünden vurdun ha.
Ya ortada bir şey yok daha işte. Sadece yemek yedik.
Dayı senin biraz yanakların mı kızardı, bana mı öyle geliyor?
Ya saçmalama ya.
<laughs> Gaye çok güzel, çok cici bir kız. Yani bana sorarsan ben kaçırma derim.
Ablam da öyle diyor ama bilmiyorum ki. Zaman gösterecek işte her şeyi.
Sen kendini delikanlı mı sanıyorsun hala? <laughs> Oğlum senin fazla zamanın kalmadı.
Ya biliyorum enişte ama korkuyorum ya. Sütten ağzım yandı bir kere.
Ya da evlenme teklif edince Gaye geri çevirir diye ağız yapıyorsun böyle.
Ya çık dışarı. Çık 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 çık.
Şimdi kötü bir tecrübe yaşadın diye hep öyle olacak değil ya. Ve ilk evlendiğinde sen de çok gençtin. Ya senin de bir sürü hataların oldu.
Öyle.
Ama yalnız geçen bunca zamandan sonra sen de dersini aldın bence. Artık yeter, yeter. Ha, senin de bir yuva kurup baba olmanın vakti geldi. De geçiyor bile.
Uf, şimdi Meltem tarafından da mı akraba alacağız? <laughs>
Ya bu adam da işin dalgasında ya.
Meltem, yemin ederim bu kızın antenleri var. Ya böyle telepati olmaz yemin ediyorum.
Selam.
Selam, hoş geldin.
Evet, ne konuşacağız?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Telefonda gel konuşalım diye o kadar ısrar ettin ki. Önemli diye konuya girdim hemen.
Evet, önemli.
Seni dinliyorum.
Ne içersin?
Erdoğan.
Ya tamam, bir şeyler içelim, konuşuruz.
Ben bir soda alayım.
Vallahi konuyu az çok tahmin etmişsindir.
Meltem'le Selim mi?
Hayır, bizim hakkımızda. Daha doğrusu Münir Telci ile senin hakkında. Tabii bu konuşmanın gidişatına göre belli olacak.
Kaç tane içtin sen?
Bu ilk.
Kafanı bulandırmaya yetmiş.
O herifle yemeğe çıkmışsın.
Evet, ne olmuş?
Çıkmamalıydın.
Bu seni ilgilendirmez.
Sana ilgi duyan biri olarak ilgilendirir.
Saçmalıyorsun Erdoğan. Sana hesap vermek zorunda değilim ben.
Öyle mi?
Öyle tabii. Arkadaşımsın diye hayatıma müdahale etmeye hakkın yok.
Sen o herifin ne kadar aşağılık biri olduğunu biliyor musun? Ha? Hiçbir şeyden haberin yok senin. O madem etrafında dolaşıp seni elde etmeye çalışıyor, en azından seni uyarmaya hakkım var. Görüşürüz.
Mümkünse görüşmeyelim artık.
Erdoğan daha ileri gidemez. Mustafa'ya bir şey söylemez. Ondan eminim.
Silahı kasandan niye çaldı o zaman?
Sana karşı güçlenmek için bütün derdi senle. Alo. Telefon öbür odadaydı. Ablam getirdi, kusura bakma.
Bütün gece burada mı oturacaksın?
Tamam tamam. Gelirim birazdan.
Ben de seni arayacaktım canım. Nasılsın?
İyi değilim. Hiç iyi değilim hem de.
Ne oldu?
Erdoğan'la aranızda her ne varsa... Ben buna alet olmak istemiyorum Münir.
Gaye ne diyorsun sen ya? Erdoğan'la aramızda hiçbir şey yok. Ne olabilir ki?
Ben iki taraftan çekilmek, hırpalanmak istemiyorum. Yeter.
Gayeciğim bir anlatsana, ne oldu?
Kibarlık bir yere kadar. Ben ikinizi de istemiyorum. İkinizle de ilgilenmiyorum ben.
Gaye, Erdoğan ne söyledi sana?
Ne söylediğini dinlemedim bile. Hiç önemli değil. Ama çocuk oyuncağına döndü bu durum. Beni yanlış anladınız. Lütfen, rica ediyorum. Artık rahatsız etmeyin beni. Hadi hoşça kal.
Alo Gaye. Allah kahretsin ya. Bu herif ne yapmaya çalışıyor ya?
Kim?
Gaye kim bilir neler söylediyse kız avaz avaz bir daha beni rahatsız etme diyor.
Erdoğan mı?
Evet, o Allah'ın cezası.
Sen hala daha fazla ileri gidemezdi ha? Al işte.
Erdoğan da mı Gaye ile ilgileniyordu? Ben hiç anlamadım.
O sadece bizimle uğraşıyor Perihan'cığım. Başka bir isteği yok.
Mesajı aldım bakıyor.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Oo. Erkencisiniz Münir Bey.
Gaye'ye ne dedin?
Gaye'ye dedim ki, eğer bir adam bir kızla ilgileniyorsa ve bunu en başından beri belli ediyorsa, diğer adama efendi gibi kenarda durmak ve haysiyetsizlik etmemek yakışır dedim.
Haysiyetsiz sensin alçak herif. Ben Gaye'yle gerçekten ilgileniyorum.
Ben de ilgileniyorum, ne olacak?
Sen ancak iki kişinin kolundan bacağından tuttuğu bir kızla ilgilenebilirsin.
Ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan sen? Sen ne diyorsun oğlum? Öldürürüm lan seni! Öldürürüm seni!
Katil oldu resim tamamlansın.
Kendinize gelin Münir Erdoğan, ne yapıyorsunuz?
Delirdin mi oğlum sen? Bırak be! Ne dediğini bilmiyorsun.
Oğlum.
Bundan sonra Erdoğan Yaşaran diye biri yok benim için artık. Kılımı bile kıpırdatmayacağım.
Tamam, tamam sakin ol.
Başım belaya girdiğinde artık ne avukatınım ne de abin. Hiçbir şey.
Bundan sonra senden bir şey isteyen bizdir.
Görüşeceğiz herif, görüşeceğiz.
Görüşeceğiz lan, görüşeceğiz. Beni küçümsemek neymiş göreceksiniz. Erdoğan Yaşaran kimmiş göstereceğim hepinize. Benim arkamdan iş çevirmeyi göreceksiniz hepiniz. Elimi öpecek o Münir, elimi öpecek. Gelip af dileyecek benden, yalvaracak.
Yürü. Yürü hadi gidelim. Daha fazla tahammül edemeyeceğim bu saçmalığa.
Göreceksiniz saçmalığı hepiniz. Yedireceğim hepinize laflarınızı, yedireceğim. Az kaldı. Az kaldı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.